Demek ki böyle yerler gizli olur.
Evet. Şelaleye doğru gidiyoruz. Böyle komple bir yol yapmışlar. Böyle de seyir terasları var arkadaşlar. Güzel.
Ay ama gözükmüyor ki.
Güzel yalı. Değil mi Servi? Güzel yalı mı?
Hayır. Güzel dere şelalesi.
Güzel Dere Şelalesi. Gölyaka Güzel Dere Şelalesi. Arkadaşlar çok güzel. Böyle bir aileyle beraber geldik. Arkadaşlarla geldik. Bunlar bizden önde gidiyorlar. Bu şekilde.
Önüne bak.
Evet, çok korkunç diyor hanım. Aşağısı uçurum. Ben neyse biraz kapat. Bayağı bir dibine geldik arkadaşlar. Böyle devam ediyor. Evet. Şelalenin döküldüğü yerdeyiz tam. İşte de böyle gidiyor. Buz gibidir buz. Bayağı bir büyük şelale.
Ben tablo yaşıyorum. Çin ya da Japonya'da.
Evet, Güzel Dere Şelalesi. Çıkıyoruz. Bayağı bir aşağı indik. Böyle çıkıyoruz. Birçok seyir terası yapmışlar. Bu şekilde arkadaşlar.
Fener. Fener.
Ve çok güzel yuk- yukarıda mesire alanları var. Piknik yapmak için. Şurada kapatayım. Şöyle geç dersen. Çıkıyoruz. Bayağı bir aşağı indik. Böyle çıkıyoruz. Birçok seyir terası yapmışlar. Bu şekilde arkadaşlar.
Fener. Fener.
Ve çok güzel yuk- yukarıda mesire alanları var. Piknik yapmak için.
Şurada kapatayım. Şöyle göstersen. Mesire alanı da yapmışlar arkadaşlar. Şurada bungalov tarzı. Bir Robin mi öyle evlerden de var. Burada millet hem mangalını yapıyor. Böyle küçük bir camisi de var. Çok güzel bir yer yapmışlar. Herkes restorantı da var. Böyle arkadaşlar. Tertemiz yeşil alan. Aşağıda da şelale. Bayağı bir bayağı bir iniyorsunuz. Ondan sonra böyle her taraf güzel kamelyalar ve piknik alanları var. Bu şekilde de dağ yolu var yukarıya doğru. Çok güzel bir yer. Biz hazırlıksız geldik birazcık. Hazırlık yapmadan. Çok güzel mangal yapmaya yerler var arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.